Gittiği zaman neden o sesi çıkarıyor onu merak ettim. Aynısını yapıyor ya. Ve sevince evet. Tipe bak amına koyayım. <laughs>
Kediler konuşkan canlılardır. on altı farklı tonda ses çıkarabilirler. Çığlık atabilir, tıslayabilir, miyavlayabilirler.
Vallahi battal Allah var bir kere bile tıslamadı bak. Battal'ın hiç tısladığını görmedim. Hep miau. Ama Tuğkan abinin kedi geçen amına koyayım iki sevdim böyle battal gibi şakalaştım. Döndü bana bir yaptı.
Fakat her kedi sahibinin duymaktan hoşlandığı bir sesleri vardır. Mırlama. Kedi mırlaması. Bu arı vızıltısına benzer.
Baksana nasıl. <laughs>
Pisiciklerin mırlaması sıradan bir ses mi yoksa özel bir nedeni mi var?
Çok tatlı şerefsiz ya. Özel özel.
Kediler neden mırlar?
Kediler neden mırlar?
Evet.
Karşınızda kaplan. Ne istediğini bilen gösterişli bir tekir.
Mama, ilgi, sevgi.
Kaplanın ihtiyaçlarını gidermekten sorumlu insanı görüyorsunuz. Den bir kedi danışmanı.
Adam da tarz yalnız ha.
Evet, gerçek mesleği bu.
Bak.
Hayatını kedilerin neler hissettiği ve düşündüğünü anlamaya çalışarak geçiriyor.
Kediler genelde keyifli, mutlu olduklarında mırlarlar.
Evet.
Her kedi türü mırlayamaz.
Aa.
Yaklaşık on milyon yıl önce kedigiller ikiye ayrılmıştır.
Mırlayanlar ve mırlamayanlar.
Kükreyenler ve mırlayanlar.
Aa.
Büyük kediler, aslanlar, panterler ve kaplanlar
Acaba bunlar mırlıyor mu la?
kükreyebilir ama mırlayamazlar. Daha küçük kedi türleri, çitalar, pumalar ve evcil kediler mırlayabilir ama kükreyemezler.
Çok rahatlatıyor ses ama ha.
Mırlayan kediler ve kükreyenler arasındaki fark, gırtlak yapısından ileri geliyor. Mırlayanlarda at nalı şeklindeki dil kemiği ve altında ses telleri vardır. Aslanlarda bu kemik esnektir ve uzayabilir. Bu sayede ses telleri yavaşça titreyebilir ve derin bir tonda kükreyebilirler. Oysa evcil kedilerde aynı kemik sabittir ve esnemez.
Baksana.
Ses telleri daha seri titreşir ve hayranlık uyandırıcı mırlama sesi çıkar.
<laughs> Çok tatlı oğlum ya.
Ama mırlayan kedi her zaman mutlu kedi demek değildir.
Sinirli bir kedi, korkmuş bir kedi de mırlayabilir. Mırlama dalgaları vücutlarına yayılır ve iyileştirici etkisi vardır.
İyileştirici
O yüzden sürekli benim göbeğimde mırlıyor işte. Kilo verdirmeye yarıyor.
mırlama mı? Nasıl yani? Kediler yirmi beş ila yüz elli hertz arası frekansta mırlar. Araştırmalara göre bu hızda ve frekansta sesler kemik yoğunluğunu artırır ve enfeksiyonları hafifletir. Demek ki minik bir motor sesini andıran bu ses kedilere iyi geliyor.
Link gelmemiş Mahmut.
Kedi sahipleri için iyi bir haberimiz var. Siz de mırlama tedavisinden faydalanıyor olabilirsiniz.
Evet.
Kedi sahiplerinin kan basıncı ve stres seviyelerinin daha düşük olduğu ve kalp krizi risklerinin yüzde kırk azaldığı kanıtlandı. İyi daha düşük olduğu olabilirsiniz. Kedi sahiplerinin
Ben bunu annemlere babamlara atayım. Her gün mırlatırlar vallahi. <laughs>
kan basıncı ve stres seviyelerinin daha düşük olduğu ve kalp krizi risklerinin yüzde kırk azaldığı kanıtlandı.
Oğlum bayağı iyi lan.
İyi enerjiden mi bahsediyor? NASA bile astronotların yerçekimsiz ortamda azalan kas ve kemik yoğunluklarını artırmada kedi mırlamasından faydalanmayı düşünüyor.
<laughs> Uzaydan geliyor, yatırıyorlar. beş tane kedi yatıyor işte. Mır mır.
Henüz Uluslararası Uzay İstasyonu'na kedi göndermeye başlamadılar ama. Sıkı dur binbaşı pisi.
<laughs> Kardeş o zaman bayağı battal beni tedavi ediyor. Kar Kardeşimden Allah razı olsun. Bayağı mır mır mır.